Meyve filan alayım bari size de gitmişken. Ne eksiğiniz varsa söyle Allah aşkına.
Taşıyabilirsen bir kilo elma al madem.
Arabaya koyacağım. Ben mi taşıyacağım? Portakal da alayım.
İyi peki, sağ ol.
Hadi canım.
Buyurun kaymakam bey.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Buyurun konsolos bey.
Sağ ol. Nasıl gidiyor Şevket'in inşaatı?
Başlamadılar daha.
Hayırlısı.
El ele verelim şunları barıştıralım diyorum.
Vallahi ben de çok üzülüyorum ama araya girmek de istemiyorum, ne yalan söyleyeyim. Neyse, bunlar ayaküstü konuşulacak şeyler değil.
Tamam, sonra konuşuruz. Pardon, yol üstünde tuttum sizi de. Pazara mı?
Ee, evet.
E, buyurun bırakayım.
Yok, uğrayacağım başka yerlerde var. İyi günler.
Güle güle. Güle güle.
Ahmet. Ihlamurum soğudu.
Ha.
Oo! Mahallenin zevatı buraya takılıyor herhalde. Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş geldiniz.
Mithat efendim, saygılar.
Sermet Fırat, memnun oldum.
Ben de, ben de. Yahu ne güzel bir yermiş burası.
Hoş geldiniz. Ne içersiniz?
Ha, şimdi ben soracaktım.
Yok, ben gideyim. Seni gördüm de geldim patron. Kalkıyorsan seni de eve götüreyim. Yolda konuşuruz hem. Vallahi o kadar makbule geçti ki Allah senden razı olsun.
Rica ederim. Lafını etmeyin artık.
İlk defa geliyorsunuz. Bir çay bari içseydiniz.
Israr etmeyin canım, acelesi varsa.
Sermet abimi mi kıracağım? Hadi bir çayını içeyim komşum. Kıtlama şeker varsa tercih ederim.
Yok.
Canın sağ olsun be.
Hadi komşular. Görüşürüz gene.
Görüşürüz.
Hoşça kalın konsolos bey.
Güle güle.
Çay için teşekkür ederim Ahmet'im.
Ben nereden senin Ahmet'in oluyorsam. Sulu herif.
Çok samimi bir adam. Çocuk gibi. Ben sevdim.
Ya şeytan tüyü var çocukta. Herkes seviyor. Sinir.